Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle kremalı, çilekli, milföylü, çok pratik ve lezzetli, hafif bir e, tarif hazırlıyoruz. Bunun için bakın bu şekilde bütün üç yaprak milföyüm var. Siz ölçüleri artırabilirsiniz bu arada. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Zaten çizgileri oluyor ortasında hafif. O gördüğünüz çizgilerden eşit bir şekilde bölebilirsiniz. Bu şekilde karelere ayırdım. Daha sonra burada bir yemek kaşığı süt ve bir tatlı kaşığı kadar tereyağım var. Erittim. İçerisine ekledim böyle yumuşak tereyağını. Ve milföylerin üzerine bu sütlü tereyağlı karışımımdan sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde güzelce sürün. Dediğim gibi siz isterseniz miktarı artırabilirsiniz. Ama böyle evinizdeki kişi sayısına göre az az taze taze yapıp yemenizi tavsiye ederim. Şöyle aldım bakın. Daha sonra bunu buradan çıkarıyoruz karenin bir tanesini. Üçgen şeklinde şöyle kapatıyorum ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bütün parçaları aynı şekilde böyle üçgen olacak şekilde kapatacağız ve tepsinin içerisine alacağız. Bak şöyle bir tane daha göstereyim. Çok hafif oluyor, çok lezzetli oluyor. Böyle yaz günlerinde kesinlikle denemelisiniz. Üzerlerine şöyle bir tane yumurtanın sarısını güzelce çırptım, sürüyorum ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Bakın hazır. Fırınıma gönderiyorum. Bu sırada ben de kremasını hazırlıyorum. Kreması da çok basit, çok az malzeme. Böyle bir su bardağı süt ekliyorum. İçerisine şöyle üç yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Bakın ekledim. Bir tane de yumurta sarısını ilave ediyoruz. Güzelce çırpıp pürüzsüz hale getiriyoruz. Sonra ocağımızın altını açıyoruz. Bak şöyle göstereyim. Sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam almasını sağlıyoruz. Bakın kıvamını aldı. Şimdi ılıması için de kenara bırakıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Karıştırıyorum. Milföylerim pişti bu arada. Soğumasını bekledim. Güzelce soğuduktan sonra bakın katları zaten ayrılıyor. Çok rahatlıkla açabiliyorsunuz. Hazırladığım o, e, kremayı da torbanın içerisine aldım. Torbanız yoksa normal bir kaşıkla da dağıtabilirsiniz. Şöyle kremadan bu ara katına sürüyorum. Dediğim gibi kaşıkla düzeltebilirsiniz ya da kaşıkla pay edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Dilimlenmiş çileklerim var. Aralarına da şöyle çileğimi yerleştiriyorum ve bakın hazır. Bu şekilde tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Bakın şöyle hepsini hazırladım. Bu tarifi çocuklar da çok beğeniyor.
Şöyle. Şimdi son olarak üzerlerine bolca pudra şekeri serpiyorum ve servise hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın. Şöyle size yakından göstereyim bakın. Hem görüntüsü hem lezzetiyle muhteşem. Yorumlarınızı da bekliyorum.